Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, dalından toplanmış mürdüm eriğinden e, meyve suyu yapacağız bugün sizlerle. iki kiloya yakın mürdüm eriğim var. Şimdi yıkadım bunları, güzelce çekirdeklerini çıkaracağım. Ee, ve tencerede kaynamaya koyacağım. Daha sonra posasını e, süzgeçten geçirip e, şişelere dolduracağım. Bir tık kaynatıp şişelere dolduracağım. Evet arkadaşlar, mürdüm eriğimiz güzelce pişti, kaynadı. Bu şekilde. Şimdi böyle leğenle süzgecimi hazırladım. Şöyle aparatımla alıp süzgecime kaynar kaynar tabii bunu bu işlemi yapıyorum. Şimdi bunu süzgeçten geçireceğim. Şöyle taktım. Of, buharlandı. Şimdi süzgeçten güzelce geçireceğim bunu. Kabuklarını, posasını ayıracağım. Tekrar bir tur daha kaynatacağım. Ondan sonra şişelere dolduracağım. Evet arkadaşlar, süzgeçten geçirdim. Güzelce bütün posalarından ayırdım. Kabuğundan, posasından bu şekilde mürdüm eriğimizin suyu oldu. Şimdi bunu şişelere ya kaynayacak bir iki tık. Daha sonra şişelere dolduracağım. Ağzı sıcağıyla kendi vakumlanmış olacak. Ee, meyve suyu canımız istedikçe bunu tatlandıracağım. Yani çok az bir şeker koyacağım. Su, soğuk su ekleyeceğim. Enfes bir meyve suyu olacak. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, mürdüm eriklerimizin e, posasını çıkardım. Bir tık kaynattım ve şişeleri doldurdum. Bu şekilde üç şişe meyve suluğum çıktı. Yani katı aromalı bir mürdüm eriği elde edinmiş oldum. Böyle bir şişede meyve suyunu yaptım. Şimdi bunu dolaba koyacağım. Mis gibi enfes bir e, mürdüm eriği suyumuz olacak. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Güzel bir içecek oluyor.